İlk defa değil, haksızlık var canım, ben öyle biri değilim inanma. Kalbime geldi işte anla. Dünya bir yana sen bir yana, bunu ne olursa olsun unutma. Kanma, nazara geldik işte anla. Dünya bir yana sen bir yana, bunu ne olursa olsun unutma. Cam kenarında yerin hep sevda yanı, yanıyor damarlarımda alevin cayır cayır. Yıkıntılar arasında bir kırık kalp, dönmezsen hep eksik artık. Cam kenarında yerin hep sevda yanı, gitmiyor anılar, fotoğraflar, eski mesajlar. Bana ait sen lazımsın ihtiyaçta, gelmezsen kalp yarım kalır. Bunun sonu hayır değil. Çektim cezamı ben bilirim, bir de Allah bilir. Üstelik ilk defa değil. Haksızlık var canım, ben öyle bir değilim inanma. Nazara geldik işte anla. Dünya bir yana sen bir yana, bunu ne olursa olsun unutma.
Üzgünüm bütün olanlar için. Üzgünüm mutlu yılların için. Aşkımız gölgesiz olmalıydı. Şu Böylesi olmalıydı. Affedemem, ben böyleyim.
İster vur, ister okşa, ister tut, ister yolla, ister sev, ister zorla,
İster ister ben böyleyim.
İster vur, ister okşa, ister tut, ister yolla,
İster ister sev,
ister zorla, ben böyleyim.
2000 yılı Gazi Üniversitesi İktisat mezunuyum. Alper Balcı adım. Mülki İdare Amiriyim. Benim bölümden okuyan var mı buralarda?
Ben hocam okuyorum.
Ne yazık sana.
Neden?
İktisat mı okuyorsun?
Yok hocam, ben siyaset bilim kamu yönetimi ikinci sınıf öğrencisiyim.
Memnun musun bölümünden?
Çok memnunum. İsteyerek geldim zaten.
Sen bir de kaymakam olmak istersin.
Vali.
O vali.
Daha da ileri.
Birazdan Enes Emin Bakanımız gelecek. Biz eski tanışırız kendisiyle. TÜRBA'nın genel başkanıydı. Onunla en son Ağrı diğerinde ben kayyumken görüşmüştüm. Ağrı'da bir programda. 3 sene sonra Kırşehir'de devlet görevi devam ediyor. O unutmuş benim Kırşehir'de vali yardımcısı olduğumu. Bugün iftar çadırımıza geldi. İftar çadırımızdan haberiniz var mı?
Evet.
Hiç gelen oldu mu? Geldiniz mi? Memnun musunuz hizmetimden?
Ben tatlılarına bayılıyorum.
Tatlılarına.
Evet, tatlıları çok.
Benim hizmetimden memnun değil misin ya? Ona bayılmıyor musun?
O ayrı, o apayrı bir şey.
Yemek dağıtıyorum yani.
Evet, doğru.
Ben oraya geldim, sizi orada gördüm.
Gördünüz mü? Teşekkür ederim. Efendim? Duyamıyorum.
Pamuk şeker dağıtmış.
Ha, pamuk şeker, evet. Aldınız mı? Öğrencilere torpil. Vermedim değil mi? Bir sızı oluşturdu mu içinde?
Evet.
Yarın gel vereyim.
O zaman da öyle söylemiştin. Gelmedi.
Gelmedin, suç senin. Öğrenciler ikinci sırada. Birinci sırada çocuklar, arta kalınca öğrenciler. Bir de bayağı yaşı büyükler de istiyor. Ama dikkat ettiyseniz orayı yönetmek zorundayım. Pamuk şekeri, mısırı ve oyuncağı getirmek zorundayım ben de. Evet.
Yardımcısı olmak nasıl bir şey? Yani görev pozisyonunuz rahat mı? Daha ileri gitmek istiyor musunuz? Bir yol izlemek istesem mesela nasıl bir yol izlemem lazım?
Şimdi bizim Efendim?
Bir yol izlemek.
Şimdi bu valilik mevzusunu biraz tersten geleyim sana.
Tamam.
Kanuna göre ortaokul mezunu her Türk vatandaşı Sayın Cumhurbaşkanı'nın takdiriyle vali olabiliyor. İstisnai memurluk, valilik. Genelde bizim tekelimizde mülki idare amirlerinin, yani kaymakamlar vali yardımcılarından vali olunuyor, mülki müfettişlerinden. Ama mesela Erzincan valimiz Milli Eğitim Bakanlığı'nda personel genel müdürüydü. Afyon valimiz akademisyen, bayan. Aksaray valimiz mecliste genel sekreterdi. Burada bir istisnai memurluk konsepti var. Onu biliyor musun?
Doğru, biliyorum.
Ben mesela meslek memuruyum. Hükümet istediği personelle çalışabilmek için bunu bir araya getirmiş. Bunu aklında tut. İkinci konu, kaymakamlardan vali olunuyor genelde. Kaymakam olmak için de meslek memuru olman lazım. Yani siyaset bilimi bitirdikten sonra KPSS'yi geçmen lazım, yazılıyı geçmen lazım, mülakatı geçmen lazım. Eski adıyla mahiyet memuru, yeni adıyla kaymakam adayı olarak mesleğe girmen lazım. 15 sene kaymakamlık yaptıktan sonra birinci sınıf mülki idare amiri oluyorsun. Birinci sınıf mülki idare amiri olduktan sonra vali olabiliyorsun. O da hükümetin takdiri. Anladın mı? Sen direkt vali olmaya çalışma bence.
Yok, direkt değil yani.
İlk önce kaymakam olmaya çalış. Kendi bölümünle ilgili.
Hocam Sayıştay da güzel. Her şey.
Üniversitemizde sağlık ocağı var ama eczane yok. Bence bu da çok önemli bir eksik. Çünkü ilaçlarımızı karşılamak için hasta halimizde merkeze gidiyoruz.
Eczane de istiyor.
Evet, hasta halimizde merkeze gidiyoruz. Bence eczanede gerekli diye düşünüyorum.
ODTÜ'nün kampüsünde görmüştüm. Doğudan geldiğim yıllarda ilk defa benim amcaoğlu ODTÜ makinede okuyordu. Ben ODTÜ'yü Ankara zannetmiştim. Yani ODTÜ'de her şey vardı. Doğru söylüyorsun. Haklısınız yani. Niye burada ODTÜ gibi olmasın? Emine Hanım, bu konuyla da ilgileneceğim. Eczane ve kırtasiye talepleriniz mantıklı talepler.
Valim, sayın müdürlerim, sevgili arkadaşlarım. 18 Mart Çanakkale Zaferi'ni anma haftası kapsamında düzenlediğimiz etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz.
İsmim Miray, Maliye Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Sayın Bakanım, yurdumuza geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Programın akışını arz ediyorum. Çanakkale türküsünün seslendirilmesi, hasbihal, hediye takdimi, ikram sunumu, kapanış. Şimdi Çanakkale türküsünü dinlemek üzere sözü onlara bırakıyorum.
Ediyorum. Öncelikle Sayın Valimize, Sayın İl Başkanımıza hoş geldiniz başkanım. Buyurun. Bir İl Başkanımıza da, evet, bence İl Başkanımıza da bir alkış alalım. Kadın İl Başkanı. Evet. Evet. Buyurun başkanım. Buyurun. Evet, bugün iftar için Kırşehir'imize gelmiştik. Gerçekten çok güzel bir atmosfer var. Hem burada hem iftar sofrasında Gençlik Merkezi'nde gençlerle iftar yaptık. Öncesinde Sayın Valimize ve Kırşehir'imizin manevi büyüğü Ahi Evran'ın türbesini ziyaret ettik. Sonrasında da aynı şekilde yine gençlerimizle Gençlik Merkezi'nde bir çay hasbihal söyleşi gerçekleştirdikten sonra yine Kırşehir'in büyüklerinden Cacabey Camii'nde de teravih namazımızı kılıp orada da türbesini ziyaret edip şimdi buraya gelmiş olduk. Tabii bugün bir taraftan da anlamlı bir gün. 18 Mart Çanakkale şehitlerimizi rahmetle yad ediyoruz. Mekanları cennet, makamları âli olsun. Bu cennet vatan tabii ki şehitlerle yoğrulmuş, şehitlerimizin kanlarıyla yoğrulmuş bir vatandan bahsediyoruz. Tarihten beri, geçmişten beri 15 Temmuz'da aynı şekilde bu süreci yaşadık. Şehitlerimizi bütün hepsini rahmetle yad ediyoruz. Mekanları cennet olsun. Tabii biraz önce türküler söylendi. Hepimizin bildiği 15'liler, Kınalı Aliler, Çanakkale için yazılan türküler, Çanakkale için yazılan eserler, Çanakkale için yazılan birçok şiir, Mehmet Akif Ersoy başta olmak üzere birçok kahramanlık hikayesi var. Bunları böyle kısa bir zamana sığdıramayız. Allah bu devlete, millete, hani diyor ya tekrar İstiklal Marşı yazdırmasın demişti Mehmet Akif Ersoy. Öyle bir süreçten gerçekten geçildi. Tabii bütün Anadolu, bütün İslam coğrafyası da buradan filizlendi. Çanakkale bir sadece savaş değildi, bir dirilişti, bir haykırıştı, bir o zamanki gerçekten bir dik duruştu. O yüzden her zaman, her daim şehitlerimizi rahmetle yad ediyoruz. Sadece 18 Mart'ta değil, bütün günlerde onları anıyoruz ve bütün nesillerimize, o Asım'ın nesli diye ifade ettiği Mehmet Akif Ersoy'un bütün neslimize de Çanakkale ruhunu, bilincini, şuurunu aşılamaya devam ediyoruz. Bu anlamda özellikle bugün de Kırşehir'deki bu yurdumuzda sizlerin bu düşünceyle bugünü hatırlamanız. Tabii bir taraftan Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak da aynı zamanda arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim, şunu yapıyoruz. Ramazan ayını, bu birliğini, beraberliğini, rahmetini, bereketini, mağfiretini dolu dolu yaşamaya çalışıyoruz. Bu anlamda Ramazan'ın başından beri, ilk günden beri her gün bir yurdumuzda, KYK yurdumuzda iftar, sahur, aynı şekilde gençlik merkezlerimize iftar, kampüslerde iftar programı vesilesiyle bir ay boyunca sahadayız.
Geçtiğimiz 16-17 günü gençlerle birlikte iftar sahurla geçirdik. Bundan sonraki Ramazan bitene kadar da aynı şekilde yine böyle yurtlarımızda, sahurlarda, iftarlarda. Buradan sonra da inşallah Kırıkkale'de önce gençlik merkezimizde gençlerimize buluşacağız. Akabinde de Kırıkkale yurdumuzda orada da sahur yapacağız genç arkadaşlarımızla. Gerçekten Gençlik ve Spor Bakanlığı dolu dolu gençlerle bu Ramazan'ı geçiriyor. Başta Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak olmak üzere bütün ekiplerimizle Ramazan boyunca tabii her zaman aslında gençlerle birlikteyiz ama Ramazan'ın da bereketini, birliğini, beraberliğini yaşayarak dolu dolu geçirme gayreti içerisindeyiz. Bu anlamda burada da emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Başta il müdürümüze, o da yeni atandı. 40'ı daha çıkmadı ama hem de hayırlı olsuna gelmiş olduk. Hem il müdürümüze, bütün gönüllü arkadaşlarımıza, gençlik liderlerimize, gönüllü lider arkadaşlarımıza, bütün arkadaşlarımıza da yürekten teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde Sayın Valimizle eskiye dayanan hukukumuz var. Geçmiş yıllardan da tanışıyoruz. Gerçekten çok gayretli, emektar bir valimiz. Ona da yürekten teşekkür ediyorum. Biraz önce Sayın Valimiz, ilimizin valisi de bahsetti. Burada da bir Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün, Kültür Turizm Bakanlığımızda kurmuş olduğu bir iftar çadırı var meydanda, görmüşsünüzdür. 17 gündür de Sayın Valimiz daha evinde iftar açmamış. 17 gündür orada. Kendisinden Allah razı olsun, orada bütün süreci takip ediyor. İyi alkışlıyoruz Sayın Valimizi. Kendilerine teşekkür ediyoruz. İşte arkadaşlar hep birlikte sizler de inşallah okuyacaksınız, bitiriyorsunuz okullarınızı. 4'te olan var, 3'te olan var, 2'de olan var. Önemli bir süreçten, üniversite çağından geçiyorsunuz. Bu zaman dilimi çok hızlı geçiyor. O yüzden sizler de kendinizi yetiştirerek, geliştirerek bu tarz programlarla, işte üniversite programları var, genç ofis var, Ünides programları var. Bugün sonuçları açıklandı. Aranızda var mı kulüplere başvuran Ünides programı bilen var mı? Duyan var mı? Ünides, evet var. Sizin kulüp destek aldı mı?
Yok, hayır.
Kulüp olarak değil. Evet. Şimdi detaylara girmeyeceğim uzun ama şunu yapmaya çalışıyoruz. Bütün gençlik projeleriyle, çalışmalarıyla sizlerin yanınızda olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. UNIDES'te bunlardan bir tanesi üniversite kulüplerine yerelde 50 bin, ulusalda 100 bin TL'ye kadar destek verdiğimiz proje çalışması. Bu dönem, 3. dönem 2000 başvuru oldu totalde toplamda. Kırşehir'de kaç?
17 başvuru var, 16 proje destek var başkanım.
Evet, 17 proje başvurusu vardı 3. dönemde. Kırşehir'de 16'sı destek aldı. 50 bin ile 100 bin TL arasında destek. Toplamda da 100 milyon TL'ye yakın destek sağladık bütün Türkiye genelinde. Birçok proje, uluslararası projeler, kamplar var biliyorsunuz. Gençlik merkezleri var. Yine aynı şekilde genç ofislerimiz var. Bakanlığımızın yelpazesi çok geniş. Yeter ki siz kendinizi yetiştirmek için, ama sadece şu değil. Yani akademik başarı değil. Üniversite bir şekilde bitecek. 4 yıldızlı bir şekilde geçiyor. Bu dönem zarfı da, bu zaman zarfı diliminde, bu dönem içerisinde sizlerin sanatsal, kültürel, teknolojik, her türlü sosyal faaliyetler, kendinizi geliştirmek için bütün bu imkanları sonuna kadar başta bakanlığımızın, valiliğimizin, il müdürlüğümüzün hangi çalışmaları varsa bunları yakından takip ederek kendinize yatırım yapmak, kendinizi geliştirmek, kendinizle ilgili hayalinizin olması, kendinizle ilgili büyük düşünmeniz önemli olan arkadaşlar. Çünkü akademik başarı dediğimiz gibi geçiyor ama iletişim ve ilişki çağında yaşıyoruz. Sizlerin bir sosyal faaliyet içerisinde bir sivil toplum kuruluşu olabilir, kadın hakları ile ilgili, insan hakları ile ilgili, hayvan hakları ile ilgili, Her türlü sivil toplum faaliyetinin içerisinde yer alabilirsiniz ama kendinizi en önemlisi geliştirmeniz. Çünkü birçok rakibiniz var. Aynı dönemde aynı üniversiteleri, farklı üniversiteleri, Bilkent'i, Boğaziçi'ni, ODTÜ'yü kazanan arkadaşlar var. Ama hiç önemli değil. Önemli olan sizin kendine güvenmeniz, sizin kendinize yatırım yapmanız, kendinize değer vermeniz. Eğer böyle olursa sizler de ileride inşallah hem bu ülkeye, bu millete, bütün insanlığa en güzel şekilde hizmet eden kardeşlerimiz olarak tarihe geçeceksiniz. Bundan ümidimiz var. Ümidimizi sonuna kadar da koruyoruz. Çünkü bu nesil birilerinin dediği gibi masa başında gençlik şöyle, gençlik böyle dediği nesil değil. Bu nesil gümbür gümbür gelen. 15 Temmuz'da da biz bu nesli gördük. Herkes 15 Temmuz'da gençlere laf atıyordu. Bugün 15 Temmuz'da biliyorsunuz 15 Temmuz şehitlerimizi rahmetle yad ediyoruz. Neredeyse yarısı 30 yaş altındaki genç şehitlerimizdi. Allah hepsinin mekanını cennet eylesin. Makamları âli olsun. O yüzden biz bu gençliğe güveniyoruz. Bu gençlikte daha yapacak çok işimiz var. Sizler inşallah bunları gaz vermek için falan söylemiyorum. Ben sahadayım. Sahada 81 ili ziyaret ediyoruz. Gördüğümüz manzara çok güzel, çok kıymetli. Gerçekten bilinçli, şuurlu, milli teknoloji hamlesini bilen, bu vatanın değerlerine sahip olan, bayrağına sahip çıkan, bu vatanın değerleriyle yoğrulmuş bir nesille yetişiyor. Birileri istediği kadar konuşsun. Y kuşağı desin, Z kuşağı desin, X kuşağı desin, sınıflandırmaya çalışsın ama gerçekten bilinçli, şuurlu, kendini bilen, değerlerini bilen, vatanını, milletine, dinine, ezanına, bu topluma saygılı, değerli olan bir nesil de gümbür gümbür geliyor elhamdülillah. Bizler de bunun için, bu çalışmalar için her zaman yanınızdayız. Sizleri desteklemeye de inşallah bundan sonra devam edeceğiz diyerek ben sözlerimi burada sonlandırmış olayım. İl başkanımız var, kadın bir il başkanımız, kendilerine teşekkür ediyoruz bu tarz çalışmaların içerisinde destek verdiği için. Ben tekrardan hepinizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Peygamber Efendimiz hadis-i şerifini öyle buyuruyor. Başı rahmet, ortası mağfiret ki mağfiret günlerindeyiz. Sonu da cehennem azabından kurtuluş diye ifade ediyor. İnşallah hep birlikte kurtuluşa erenlerden oluruz. En güzel şekilde bayrama da hep birlikte erişmiş oluruz diyorum. Tekrardan hem Ramazan-ı Şerif'inizi tebrik ederken hem de 18 Mart Çanakkale Şehitler Anma Günümüzü de tekrardan tebrik ediyorum. Şehitlerimizi rahmetle yad ediyoruz. Mekanları cennet, makamları âli olsun diyorum. Hepinizi tekrar tekrar tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun.
Yarım saattir sizinle konuşuyoruz. Arkadaş olduk. Taleplerinizi aldım. Enes Emin Bakanıma çok teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. İl Başkanımız Seher Hanım da sağ olsun. Bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Bu anlamlı günde ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bana ilettiğiniz soruların da takipçisi olacağım. Siz de benden hesap sorun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Biraz önce bahsettim konuşma yaparken Kırıkkale'ye yola çıkacağız ama yine de böyle geldik tek başımıza aktarım yaptık gibi olmasın. Sizlerin sorusu, duygu, düşünceleri, önerileri, eleştirileri varsa birkaç kişiden de olsa alalım. Şöyle 5-10 dakika toparlayıp ondan sonra biz müsaade isteyelim. Var mı sorusu olan arkadaşlar, sormak isteyen sorusu?
Ben bir şey söyleyebilirim.
Evet buyurun. Hemen senden başlayalım.
Tamam, buradan söyleyebilirim.
Evet.
Bakanlığın çok güzel gezileri oluyor. Evet, biz elimizden geldiğince bunlara katılmaya çalışıyoruz zaten.
Ama bu sene Kırşehir'de kız kampı olarak Bitlis vardı ve o kış ayına denk geldi. Ayrıca tam bizim eve gitme dönemimize denk geldi. O yüzden çoğu kişi katılamadı.
Evet.
Biz bir tık daha böyle tarih olarak bize uygun tarihlerde daha gezmek isteyeceğimiz yerleri görebilir miyiz diye merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, zaten bununla ilgili biliyorsunuz bakanlığımız, Gençler Bakanlığı'nda çalışması var, projemiz var. Bu kapsamda sizleri inşallah Ankara'da misafir edebiliriz. Yine aynı şekilde birçok tematik kamplarımız var, bu kamplarda misafir edebiliriz. İl müdürümüz yeni, buraya yeni geldi. Yaklaşık 30 gün oldu, daha 40'ı çıkmadı diyoruz. O yüzden Sayın Müdürümüz organize eder. Siz yeter ki taleplerinizi iletin. Biz bunun için buradayız zaten. Bu hizmetleri sizlere sunmak için buradayız. Her ay düzenli olarak biz bakanlığımızda gençlerimizi misafir ediyoruz. Gençler Bakanlığı projesi kapsamında. İki gün boyunca bütün Ankara'yı, başta Anıtkabir, Millet Kütüphanesi, TUSAŞ gibi önemli noktaları gezdiriyoruz, misafir ediyoruz ve sizleri geri gönderiyoruz. Bu tarz gezileri bizler de teşvik ediyoruz. İl müdürlüğümüze siz irtibatta olun, talebinizi iletin. En kısa zamanda bunu aktif hale getirmeye çalışalım inşallah. Tamam mı? Teşekkür ederim. İnşallah böyle güzel bölümlerinizi tamamlayıp bu ülkeye, bu millete, bütün insanlığa en güzel hizmet eden arkadaşlarımız olursunuz. Biz her zaman yanınızdayız. Bakın burada devlet büyüklerimiz var, Sayın Valimiz var, başkanımız var. Her zaman sizlerle birlikte olmaya gayret edeceğiz. Yurtlar, sahur, iftar vesileleriyle Ramazan ayı, Ramazan sonrası kamplar, gençlik merkezleri, gençlik çalışmaları her daim yanınızdayız dediğimiz gibi. İnşallah daha güzel ortamlarda tekrar tekrar buluşmak üzere diyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanım, ziyaretinizin anısına size arkadaşlarımızın hazırladığı hediyeyi takdim etmek istiyoruz. Hediyelerini vermek üzere Sayın Valimiz Alper Balcı, hediyelerini almak üzere Sayın Bakanımıza arz ediyorum.
Tamam. Evet, bu fotoğrafı ne yapacağız şimdi? <laughs>